İzmir Bakırçay Üniversitesi, girişimci bir üniversite olmayı kendine amaç edinmiştir. Bu bağlamda sürdürülebilir ve ekolojik kampüs uygulamaları olanaklarına sahip, üstün kalitede girişimcilik odaklı eğitimi savunan anlayışı benimsemektedir. Üniversitemizin LEED sertifikalı binalara sahip olma ve Green City olarak adlandırılabilecek bir kampüs altyapısını yaşama hedefi doğrultusunda gerçekleştirdiği birçok ekolojik yeterlilik projesi bulunmaktadır. İzmir Bakırçay Üniversitesi, İzmir'de engelli dostu olan tek devlet üniversitesidir. Üniversitemiz bu konuda başarısını YÖK tarafından aldığı mekanda erişilebilirlik sağlayan üniversitelere verilen Turuncu Bayrak Ödülü'yle de kanıtlamıştır. Üniversitemiz bu konu üzerindeki çalışmalarını her geçen gün daha da ilerletmektedir. Üniversitede sağlık alanında ulusal ve uluslararası kuruluşların ve araştırmacıların ihtiyaç duyduğu tanı ve tedavi odaklı sistemlerin tasarımı, analizi ve uygulaması amacıyla Sağlıkta Yapay Zeka Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi kurulmuştur. İzmir Bakırçay Üniversitesi, Tıp Fakültesine bağlı Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi bölgesinde önemli bir rol üstlenmektedir. Çağımızın gerekli en iyi tedavi ve tanı yöntemlerini bünyesinde barındırmaktadır. Merkezde, araştırma konularında ulusal ve uluslararası düzeyde kurs, seminer, kongre ve sempozyumlar düzenlenmektedir. İzmir Bakırçay Üniversitesi, öğrencilerine sosyal ve kültürel anlamda birçok katkı sağlamaktadır. Bu bağlamda üniversitemizde öğrenci kulüplerinden, sosyal aktivite merkezlerinden ve spor salonundan tüm öğrencilerimiz yararlanabilmektedir. Öğrencilerimizin kendi ilgi alanları doğrultusunda gelişim göstermeleri sağlanmaktadır. Üniversitemizde yer alan kütüphanemizde öğrencilerimiz ulusal ve uluslararası kaynaklara erişim imkanına sahiptir. Akıllı Üniversite ve Dijital Dönüşüm Koordinatörlüğü, kısıtlı malzeme ve insan kaynağını en verimli şekilde kullanarak dijital teknolojilerin uyum süreciyle öğrencilere ve personellerine daha konforlu bir yaşam ve eğitim imkanı sunmaktadır. Akıllı Üniversite ve Dijital Dönüşüm Koordinatörlüğü'nün temel değerleri, dijital dönüşüm odağı olmak, yenilikçi çözümler üretmek, sosyal ve katma değer oluşturabilmek ve konforlu bir çalışma alanı sağlayabilmektir. Aydınlık bir gelecek için, engelleri aşmak için, sağlıklı yarınlar ve bilim ve teknoloji için İzmir Bakırçay Üniversitesi seni bekliyor.